Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu soruda bir üslü sayılar, üslü ifade sorusu şöyle demiş. Ahmet Bey her ay bankadaki parasının yüzde onunu çekerek yeni yatırımlar yapıyor. yüzde onu demek on bölü yüz demektir arkadaşlar. on bölü yüz, bir bölü on demek. bir bölü onunu harcıyorsa, yani bir bölü onunu alıyorsa geriye dokuz bölü onu kalmıştır arkadaşlar. İkisinin toplamı on bölü on, yani tamamı ediyor. Şimdi bankadaki parası on üzeri ondur. Birinci ay bankada kalan miktar paranın dokuz bölü onudur. İkinci ayda yine dokuz bölü onu kalır. Her seferinde dokuz bölü on ile çarpacaksınız. Yine dokuz bölü onu kalır. Ta ki kaç ay? on ay boyunca dokuz bölü on ile çarpacaksınız. Yani on üzeri onu dokuz bölü on ile çarpacağız. Ama on defa boyunca. Bir ay deseydi sadece bir tane dokuz bölü on ile çarpacaktık. on ay dediği için on defa dokuz bölü on ile çarpacaksınız. Şimdi on üzeri onlar birbirini götürecek. Cevap dokuz üzeri on kalmış olacak. Şıklarda dokuz üzeri on yok ama üç üzeri yirmi aynı şeydir. Çünkü üçün karesinin onuncu kuvveti yirmi ediyor. üç üzeri yirmi olmuş oluyor. Bu sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar. Bir soru daha bakalım. Evet, bu soruyu da çözelim. Arkadaşlar bir olasılık sorusu ve şöyle demiş. E zaten plaka kodlarını biliyoruz biz. Burada e, şekilde de verilmiş. Bize lazım olan şıkları da kırmızıyla göstermiş. Mesela Isparta otuz iki, Konya kırk iki, Sivas elli sekiz, İstanbul otuz dört D şıkkında. Ve arkadaşlar soru şu. E, plaka kodunda son haneye yazılacak üç basamaklı sayıya kadar yazılabiliyor. Yani birden başlayıp dokuz yüz doksan dokuza kadar gidebiliyor. O halde son üç hanesi ne olabilirmiş? Ee, birden dokuz yüz doksan dokuza kadar. birden dokuz yüz doksan dokuza kadar olanlardan şu kırmızı sayılar, bakın Isparta, Sivas, Konya ve İstanbul'un plaka kodları aralarında asal olan sayıları sormuş. Bakın ilk iki hanesindeki sayı ile son üç hanesindeki sayının aralarında asal olma olasılığı diğerlerinden daha fazla olanı sormuş. Arkadaşlar Isparta'nın sadece çarpanı, asal çarpanı ikidir. Onun için asal çarpanı iki olduğundan dolayı bütün teklerle aralarında asal olmuş oluyor. Bütün teklerle aralarında asal olduğu için en büyük, en çok burada aralarında asal sayı elde edebilirsiniz. Sivas'ta arkadaşlar mesela Şey, Isparta yaptık. Sivas elli sekizdi. elli sekiz sayısı bütün teklerle aralarında asaldır diyemiyoruz. Mesela yirmi dokuz sayısıyla aralarında asal değildir. Çünkü bu yirmi dokuz çarpı iki ya. yirmi dokuz sayısının da katıdır, ikinin de katıdır. Dolayısıyla çift olan sayılarla ortak böleni var. yirmi dokuz katı olan sayılarla da böleni var. Aynı şekilde Konya'da bu mantıkla gidilebilir. Çünkü üç çarpı yedi çarpı ikidir. Arkadaşlar üçün katı olan sayılarla da aralarında asal olmuş olmuyor. yedinin katı olan sayılarla da aralarında asal değil. ikinin katı olan sayılarla da asal değil. O zaman bu da bu şekilde gider. Aynı şekilde on yedi çarpı iki yapıp on yedinin katı olan sayılar var. ikinin katı olan sayılar var. Ama burada sadece ikinin katı olan sayılarla aralarında e, asal olmuyor. Diğer bütün tek sayılarla aralarında asal olmuş oluyor. Dolayısıyla en fazla A şıkkında olmuş oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizden gelen soruları çözmeye devam edeceğim.